Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Miraç. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl videolara abone ol efekti koyulur onu göstereceğim. İlk öncelikle e, YouTube arama butonuna Green Sıçran abone ol yazıyoruz. Sonra buradan bir tane beğeniyorsunuz. Arkadaşlar siz e, Green Sıçran e, kendi istediğinizde yazabilirsiniz. Mesela benim beğendiğim nerede? Benim be- beğendiğim burada bir yerdeydi. Arkadaşlar ben kendi istediğimi bulayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, benim istediğimi buldum. Gördüğünüz gibi burada. Siz kendi istediğiniz ya da Green Sıçran başka istediğiniz şeyleri de yazabilirsiniz. Ben şimdi abone ol göstereceğim. Hangi videoyu istiyorsanız o videoyu kaydediyorsunuz. Telefonunuzu kaydediyorsunuz. Ben bunu kaydettim, hemen geldim. Evet arkadaşlar, ben kaydettim. Kaydettiğimde kinemaster uygulamasını indiriyorum. O kinemaster uygulamasına girip arkadaşlar e, hemen şuraya kinemaster uygulamasına girip e, gördüğünüz gibi şuradaki işarete tıklıyorum. Sonra on altı dokuza tıklıyorum. Sonra arkadaşlar e, buradan bir tane video seçiyorum. Bir tane video mesela arkadaşlar mes- bir tane video şuradan şunu seçiyorum. Sonra tike basıyorum. Sonra arkadaşlar katman deyip medyaya geliyorum. Sonra download diyorum. Orada kendi indirdiğim, kendi telefonuma kaydettiğim abone ol efektini seçiyorum. Sonra renk dolgulu anahtarı deyip etkinleştir diyorum. En güzel arkadaşlar buradan ayarlama, ay ayarlıyorsunuz. Şunu otuz üç yapıyorum. En güzeli otuz üç arkadaşlar. En güzel olanı. Heh, otuz iki oldu olsun. otuz iki olsun bu da. Detay arasına gelip kendi istediğinize göre yapabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar videoyu izleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle böyle oluyor. Bu videoyu da kaydetmek için şuradaki işarete basıp E-Post diyorsunuz. Karşınıza böyle reklam çıkıyor. Buradan atlamata basıyorsunuz. Eğer çarpıya basarsanız yine çıkar. Atlamaya basıp proje dışarıya aktarılıyor diyor. Bunun yüklenmesini bekliyorsunuz. Projeyi dışarıya aktarılmasını bekliyorsunuz. Sonra YouTube YouTube'a yayınlayabilirsiniz istediğiniz yere. Ben şimdi yapmayacağım. Bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.